Arkadaşlar merhaba. E, ders kitabımızdaki on birinci sınıf e, bir fonksiyon uygulamasını çözelim arkadaşlar. Fonksiyon grafiği verilmiş. Tanım kümesi nedir? Görüntü kümesi nedir? X eksenini ve y eksenini kestiği noktalar, işte pozitif, artan, bu gibi değerleri bulalım arkadaşlar. Bakın e, fonksiyon grafiğinde önce tanım kümesinden başlıyorum. Tanım kümesi neydi arkadaşlar? X eksenindeki yolculuğumuz, yataydaki yolculuğumuz ilk e, grafikle nerede karşılaşıp nereye kadar gittiğimiz. Eksi on ile artı on arasında bakın kesintisiz devam ediyor bu grafikle yolculuğumuz. Buna tanım kümesi diyoruz. Görüntü kümemiz arkadaşlar benzer şekilde y ekseninde eksi sonsuzdan başlayıp artı sonsuza doğru giderken grafikle ilk denk geldiğimiz noktayla e, olan e, ilk denk geldiğimiz noktadan son denk geldiğimiz noktaya kadar, bakın burada eksi sonsuzdan geldim. Eksi ikide başlamış yolculuğum böyle devam etmiş. beşten sonra artık grafik benimle gelmemiş arkadaşlar. Buraya da görüntü kümesi diyorum arkadaşlar. Şimdi eksenleri kestiği noktaları bulalım arkadaşlar. Eksenleri kestiği nokta hepimize aşikar zaten. Bakın burada eksi yedide kesmiş eksenimizi. Tabii hangi eksenimizi kesmiş? X eksenimizi kesmiş. O halde eksi yediye sıfır noktasını yazalım arkadaşlar. E, sonra ne yazalım? Eksi bire sıfır noktasını yazalım. Bakın bunlar x eksenini kestiği yerler. Evet, y eksenini kestiği noktayı da bulalım arkadaşlar. Madem eksenlerden bahsediyoruz. O da sıfıra bir noktası da y eksenini kestiği yer arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu yerler, bunları bulalım. Fonksiyonun pozitif olduğu yerler x ekseninin üzerinde kalan yerlerde, hatırlayın. E, negatif olduğu yerlerde y ekseninin, yani x ekseninin pardon, altında kalan kısımda arkadaşlar. E, burada bakın e, bu aralıkta hep pozitif değerler almış e, ve bu aralıkta pozitif değerler almış. E, bunları yazalım. Bakın eksi on, eksi onda pozitif değer almış. Eksi yediye kadar. E, burası açık. E, birleşim. Bakın e, eksi birden, eksi birden açık aralık. Çünkü eksi birde sıfır olmuş. Eksi birden başlamış. Artı ona kadar gelmiş. Burası pozitif olduğu aralıklar. P yazalım. E şimdi negatif olduğu aralıkları yazalım. Negatif olduğu aralıklarda bakın görüyorsunuz zaten. Burada eksenin altında kalmış. Sadece orası var. Negatif olduğu aralığı da eksi yedi, pardon eksi yedi normal parantez, e, eksi bir olarak gösterebilirim arkadaşlar.
Geldik artan azalan olduğu aralıkları göstermeye. Arkadaşlar bu bir tık daha önemli. Ee, şimdi artan olduğu aralık ve azalan olduğu aralıkları ders kitabımızda e, köşeli parantez olarak göstermiş. E, biz de köşeli parantez olarak göstereceğiz arkadaşlar. Ama bazı kaynaklarda bunun normal parantez şeklinde de verilmiş oluyor. E, onu da kabul ediyoruz arkadaşlar. Onu da kabul ediliyor yani. Ama biz Milli Eğitim e, kitabına dikkat edelim arkadaşlar. Artan azalan olduğu aralıklar. Artan grafiğin x değerleri artarken e, görüntülerin arttığı. Bakın bu aralıkta bir artış olmuş. Sonra azalmaya başlamış. Azalmış, azalmış, azalmış. Sonra buradan itibaren bir artma olmuş arkadaşlar. Pardon, şuradan itibaren bir artma olmuş. Nereye kadar gelmiş? yediye kadar artmış arkadaşlar. Bakın artan olduğu aralıkları yazıyorum bu şekilde. E, o zaman bunları e, şöyle artan olduğu aralık if olarak ifade edersek eksi on, eksi on, eksi dokuz. Bakın e, birleşim artan olduğu aralıkları yazıyorum. Köşeli parantez şeklinde yazıyorum. Eksi beş, eksi beşten artmış, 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 artmış. Nereye kadar? X'in hangi değerine kadar? yediye kadar artmış arkadaşlar. E, bunlar artan olduğu aralık. E, şimdi e, bir de azalan olduğu aralığı yazalım. Şuraya bir artan yazalım. Artan olduğu aralıklar. E, şimdi azalan olduğu aralıkları yazalım. Bakın şurada görelim bakalım azalan olduğu aralıkları. O da e, şöyle renkli kalemle yaparsak arkadaşlar yeşille yapalım. E, bakın mesela şurada azalmaya başlamış fonksiyon. Azalmış, azalmış, azalmış. Buraya kadar azalmış. E, ve burada azalmaya başlamış bakın. Burada azalmaya başlamış. Bu aralıkları da yazarsam bakın e, x'i eksi dokuzdan başlıyor. Eksi dokuzdan başlamış. Eksi beşe kadar. Tabii köşeli yapıyorum bunları. Birleşim e, yedi ile on arasında fonksiyonumuz azalan olmuş arkadaşlar. Buraya da az yazalım. Azalan olduğu yerler. E son kaldı arkadaşlar maksimum ve minimum noktaları. E, onları da şöyle yazalım. Siyahla yazalım onları da. Maksimum bakın. Maksimum noktamız burası arkadaşlar. E, buranın koordinatlarını yazalım. Maksimum noktası. Maksimum noktasını yazıyorum arkadaşlar. Maksimum değeriyle maksimum noktasını karıştırmayalım. yedi ile yediye beş noktası maksimum noktası. Buradaki değer de arkadaşlar maksimum değeri oluyor. Ne oluyormuş? Maksimum değeri. Bunu özellikle belirtelim. Evet. Geri geldik minimum noktasına geldik. E, minimum noktası da bakın burası. Buradan daha küçük bir değer yok arkadaşlar. E, buraya da minimum noktası de, dersem dersem şöyle yazmış olacağım oraya da. Koordinatlarını yazalım. Eksi beşe eksi beşe kaç oluyor? Eksi iki oluyor arkadaşlar. E, bunun minimum minimum değeri de burası oluyor bakın. Minimum değeri. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bir soru üzerinde arkadaşlar fonksiyonun bütün e, bize sorulabilecek e, kısımlarını halletmiş olduk. E, bunun dışında arkadaşlar fonksiyonlarla ilgili tabii ki uygulamaları yapacağız. Ama bir soruda hepsini görme açısından e, bunu tekrar tekrar e, çözmeniz, e, dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.